Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Üçüncü bölüm, bölüm sonu örnek soru çözümü yapacağız bu videomuzda. Dikarboksilik asit molekülleri iki karboksil grubuna sahiptir. iki nokta iki yüz elli gramlık bir dikarboksilik asit numunesi aşırı oksijenle yakılıyor. dört nokta beş yüz kırk sekiz gram karbondioksit ve bir nokta altı yüz yirmi dokuz gram su elde ediliyor. Ayrı bir deneyde asidin moleküler kütlesinin yüz yetmiş dört A K B olduğu bulunuyor. Bu asidin yapısal formülü hakkında ne söyleyebiliriz? Evet, önce karbondioksit ve su içerisindeki karbon ve hidrojenin kütlelerini ve mollerini hesaplayarak başlayalım. Kaç mol karbon vardır? Önce buradan başlayalım. Karbondioksit miktarı dört nokta beş yüz kırk sekiz gram karbondioksit var elimizde. bir mol karbondioksit mol kütlesi kırk dört nokta sıfır on gram karbondioksit eşittir. Çarpı bir mol karbondioksit içerisinde bir mol karbon var. O zaman bir mol karbon bölü bir mol karbondioksit dediğim zaman ve birimlerimi kontrol ettiğimde gram karbondioksit, gram karbondioksit, mol karbondioksit, mol karbondioksit, elimde sadece mol karbon kalacak. Ve sonucum sıfır nokta yüz üç mol karbon olarak çıkacak. Evet, e, karbondioksit tutucuda hesaplanan dört nokta beş yüz kırk sekiz gram karbondioksitin içerisinde sıfır nokta yüz üç mol karbon varmış. Şimdi bunun kaç gram olduğunu bulalım. Kaç gram karbon? Yani sıfır nokta yüz üç mol karbon. Buradan da karbonun mol kütlesinden ilerleyeceğiz. on iki nokta sıfır on bir gram karbona eşittir bir mol karbon. Birimlerimizi sadeleştireceğiz. Buradan da karbonun gramını bir nokta yirmi dört gram olarak buluyoruz. Burada bulduğumuz sonuç, e, karbon miktarı, yani bileşiğimizden gelen karbon. Dolayısıyla bileşiğimizde sıfır nokta yüz üç mol karbon ve bir nokta yirmi dört gram karbon varmış. Molü ve kütlesini bulduk. Şimdi aynı işlemleri hidrojen için yapacağız. Kaç mol hidrojen? Suyun miktarı bir nokta altı yüz yirmi dokuz gramdı. Önce suyun molünü bulacağız. bir mol su kaç gram mol kütlesi? on sekiz nokta sıfır bir.
bir mol su içerisinde de iki mol hidrojen var. E, mol sudan sonra hidrojene geçeceğim. O zaman iki mol hidrojen diyeceğim. bir mol suyun içerisinde. Birimlerimi kontrol ediyorum. Ve sonucumu sıfır nokta on sekiz mol hidrojen olarak buluyorum. Bileşikten gelen hidrojenin e, molünü de hesaplamış olduk. Şimdi hidrojenin kütlesine geçelim. Kaç gram hidrojen yapar bu sıfır nokta on sekiz mol? Gram hidrojen sıfır nokta on sekiz mol hidrojen çarpı bir nokta sıfır sıfır sekiz gram hidrojen bölü bir mol hidrojen. Zaten bire yakın bir değer olduğu için yine sıfır nokta on sekiz gram hidrojen şeklinde buluruz. Evet. Bileşiğimiz içerisinde bulunan karbon ve hidrojenin mollerini ve kütlelerini bulduk. Şimdi bileşiğimiz karbon, hidrojen ve oksijenden oluşan bir bileşik ve bileşik içerisindeki karbonun kütlesini ve hidrojenin kütlesini şuradan biliyorum, öğrendim. O zaman bu ikisinin kütlesini ben bana soruda verilen toplam kütleden çıkarttığımda aslında elimde sadece oksijenin kütlesi kalır. Onu da hesaplayalım. Kaç gram oksijen? Bunu nereden hesaplayacağım? Toplam kütleden, bileşiğin toplam kütlesinden iki nokta iki yüz elli gram bileşiğin toplam kütlesi, bulduğum karbon ve bir nokta yirmi dört gram karbon ve oksijenin kütlesini çıkartacağım. Buradan da sonucum sıfır nokta seksen üç gram oksijen şeklinde çıkar. Evet, oksijenin de gramını bulmuş oldum. Şimdi oksijenin gramını bulduktan sonra oksijenin molüne geçeceğim. Kaç mol oksijen? sıfır nokta seksen üç gram oksijen çarpı oksijenin mol kütlesi on beş nokta doksan dokuz, bir mol oksijen bölü on beş nokta doksan dokuz gram oksijen. Şöyle birimlerimizi sadeleştirelim yine. Mol oksijen kalsın elimde. Bunun sonucu da sıfır nokta sıfır elli iki mol oksijen şeklinde buluyorum. Şimdi karbon, hidrojen ve oksijenden oluşan bileşiğimdeki karbon, hidrojen ve oksijenin mollerini bulduğuma göre artık kendimce bir kaba formül yazabilirim. Karbon sıfır nokta yüz üç, Hidrojen sıfır nokta on sekiz ve oksijen de sıfır nokta sıfır elli iki. Evet, burada en küçük sayıya böleceğiz. Hepsini bölüyoruz. Ve sonucumuza bakalım ne çıkıyor. Karbon iki, hidrojen üç nokta kırk altı, oksijen de bir. Tabii sonucumuz tam değil ama bunu iki ile çarpacağız. Tam sayı yapmak için. iki ile çarptığımda C dört H yedi O iki şeklinde bir basit formül oluşturuyorum. Bu basit formülüm. Şimdi bana soruda bir ayrı bir deneyde asidin molekül kütlesini bulunduğunu söylemişti. Asidin molekül kütlesinin yüz yetmiş dört A K B olduğunu söylemişti. Şimdi ben buradaki bulduğum basit formülden önce bir, e, bulduğum basit formülün molekül kütlesini hesaplayacağım. Yani dört çarpı on iki nokta sıfır bir A K B karbon, dört tane karbon var. Artı yedi tane hidrojenim var. yedi çarpı bir nokta sıfır sıfır sekiz A K B hidrojen. Artı iki tane oksijenim var. iki çarpı on beş nokta doksan dokuz A K B'de oksijenim var. O zaman toplamda bu basit formülünü bulduğum bileşiğin mol kütlesi seksen yedi nokta sıfır dokuz A K B. Şimdi bana verilenin yarısı, bana verilen yüz yetmiş dört A K B, yüz yetmiş dört A K B olarak verilmişti soruda. Bulduğum değerin iki katı olduğuna göre o zaman diyorum ki bu bileşiğimin molekül formülü de benim bulduğum basit formülün iki katı. O zaman bileşiğim C sekiz H on dört O dört olmuş oluyor. Evet, bu da bileşiğimin molekül formülü. Peki bana soruda neyi soruyordu? Yapı formülü hakkında ne söyleyebiliriz? Şimdi yapı formülünü sekiz tane karbon, on dört tane hidrojen ve dört tane de oksijenden oluşan bir bileşik var elimde. Bunun yapı formülü hakkında çok fazla bir şey söyleyemeyiz bu şekilde ama şunu söyleyebiliriz. Dikarboksilik asit olduğunu biliyoruz. Dikarboksilik asit olduğuna göre yapıda iki tane C O H grubu var demektir. Dolayısıyla uçları önce bunları ekleriz. Yapı formülünü yazarken. Ortaya Karbonları, karbon sayılarını tamamlayacak şekilde C H ikileri ekleriz uygun şekilde ve yine sona da bunu eklediğimiz zaman yapı formülü hakkında bir fikrimiz oluşur. Fakat şunu unutmayalım. Bunu mutlaka not düşmemiz gerekir. Şu ortadaki kısım burada düz zincir şeklinde yaptık. Düz zincir de olabilir, dallanmış bir yapı da olabilir. Bunun hakkında yorum yapamıyoruz. Sadece yapabileceğimiz yapı formülü hakkında en fazla yorum bu kadar olur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.